Onur Altan Otomotiv'den satış danışmanınız Arif ben. Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda yeni Egea Sedan Lounge donanımını ve 1.6 Multijet dizel otomatik versiyonumuzu tanıyacağız. Yeni 1.6 Multijet motorumuzun özelliklerine baktığımızda 130 HP gücüne sahip 320 Nm torktur. Aracın motoru 4 silindirli 6 ileri otomatik vites olarak karşımıza çıkar. Otomatik vitesimiz ise DCT şanzımana sahip, çift kavramalı, hızlı ve pürüzsüz vites geçişleri sağlamaktadır. Ortalama yakıt tüketimine baktığımızda ise 100 kilometrede 4.4 litre yakıt tüketmektedir. Seçilebilir olan eko sürüş modu ile bu tüketimi daha da azaltabilirsiniz. Aracımızın hızlanma performansına baktığımızda ise 9.8 saniyede 100 km hıza kadar ulaşabilmektedir. Aracımızın tasarım özelliklerine baktığımızda yeni Fiat logosu, ızgara ile sis farı etrafında bulunan krom detayları araca premium bir hava katmaktadır. İmza led gündüz sürüş farlar ve hemen altında bulunan full led ön farlar %15 daha verimli bir aydınlatma sağlamaktadır. Lounge donanımında 17 inçlik elmas kesim jantlar, gövde rengi ayna kapakları, satin krom kapı kolları ve karartılmış arka cam özelliği ile standart olarak sunulmaktadır. Aracımızın arka kısmında ise LED stop farlar, park sensörümüz, geri görüş kameramız ve 520 litrelik geniş bir bagaj hacmi ile karşımıza çıkmaktadır. Aracımızın konfor ve fonksiyonel özelliklerini incelediğimizde City fonksiyonlu elektrikli direksiyon sistemi, otomatik klima, yükseklik ve derinlik ayarlı krom detaylı direksiyonumuz, 7 inçlik gösterge panelimiz, hız sabitleme sistemi, Bluetooth telefon bağlantısı, 10 inçlik dokunmatik ekranlı Android Auto ve Apple CarPlay destekli tablet ekranımız, yağmur sensörü ve far sensörü bulunmaktadır. Onur Altan Fiat ailesi olarak bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Siz değerli müşterilerimizi yeni Egea Sedan Lounge donanımını tanımak için showroomlarımıza bekliyoruz. Sağlıkla kalın, esenle kalın, hoşça kalın, bizi takipte kalın.